Biter. Yani diyeceğim bu kadar.
Evet. Abi siz sizi tanıyalım.
Adım Ahmet İpek. Çok şükür. Hani fakirimiz, zenginimiz çok şükür bir ülkemiz böyle sağlam bir dayanışma içinde olmamız gereken yerken böyle elli altmış metrelik kanalizasyon kapsam dışı altında Hacıpaşa beldelikti. Burası kapsam dışı altına alınıyor. Neden?
Bize, bize diyorlar zaten.
Yapılmasını talep ediyoruz. İlgilenen arkadaşlara ve haberi olmayan Sayın Başkanım var da keşfetsin. Verdiği talimatları bizzat kendi gözüyle görsün ki misafirimiz olsun. Buyurunuz.
Buyurunuz bekleriz.
Kendi gözünüzle görün. Hani biz onun için biz sizi çağırtırdık.
Buyursun bekleriz.
Defalarca ben bizzat kendim ilçe, ilçe merkeze gittim. Mikail Bey'le de, Sıtkı Bey'le de arkadaşlarla reşat alacak, yapılacak, daha yapılacak. Ha, iki bin yirmiye geçtik.
Evet.
Yani ne neticede diyeceğimiz yok.
Bir an önce burası
Artık bir şey söylemeyeceğiz.
Yapılmasını istiyoruz.
Ha, yollarımızı da söyledik. Yine kayıtlarda mevcuttur Sayın Başkanlığı yollar hala gömülmemiştir. Parke, parkeli yolumuz hala şimdi göstereceğim size kamerada. Hala yapılacak. Ne zaman? Ne zaman yapılacak? Ne zaman? Yap
evet para istemişler. yirmi dört bin lira para istediklerini söylüyorlar. Ve daha sonra da dört bin liraya indiklerini söylüyorlar. Bu konuyu biz açtığımızda yine soracağım. Buradan da soruyorum. Bu vatandaşlar bu mağduriyetlerini bu şekilde olmaması lazım. Çünkü bu vatandaşların biliyorsunuz her ay devletlere bu şekilde hizmet edilmesi için ödenek çıkıyor.
Kendileri bize ne dedi?
Bu ödeneklerde bu vatandaşla sağlanması gerektiğini düşünüyoruz. Ve bu Hatay'da neden belediyeler var? Bu belediyeler varsa bu işler için değil mi? Bu buradaki vatandaşların bu şekilde yalnız bu şekilde hem eşi hem kendisi hem çocukları bu şekilde buraya kazıması doğru mudur? Biz buradan e, hem Altınözü Belediyesi hem Büyükşehir Belediyesi bir an önce, çünkü neden Altınözü bir e, kurumudur? O da buraya bağlı. He, burası Büyükşehir'e bağlı, Hatsu'ya bağlı. Ama e, bunu da e, gerek yirmi dört bin lira talep etmeleri hiç doğru değildir.
Söylediler zaten. Evet.
Bu konuda da biz Hatay Altınözü Gazetesi olarak vatandaşın mağduriyetini dile getireceğiz. Bir an önce de bu konuda da Hatay Büyükşehir Belediyesi Hatsu Müdürlüğü tarafından buraya el atmasını teşekkür ediyoruz.
Başka bir konu.
Bir şey daha söyleyeceğim. En son keşife geldikleri zaman dedi, siz malzemeyi getirirsiniz dedi. Biz de buradan elimizden geldiğince kepçe getiririz. Biz burada ne yaptığımızı devlete göstermemiz gerekiyor. Ya o devlete göstermeniz gerekiyor peki bu yedi hanenin sorununu. Hayır, bunlar hepsi bahane. Bunlar sadece arka arkaya çamur atan insanlar. Başka bir şey diyemiyorum.
Evet. Başka bir diyeceğiniz var mı?
Kişilik bu vaziyette kaldığından haber, haberi yoktu. De ne zaman ben seçim konuşmalarında bunları dile getirdim, ilettim ve yine bahsettiğim gibi.